Çok da güzel bir karşılama oldu.
Evet.
Çok zarif.
Evet, siz geliyorsunuz, hava da güzel.
Ya evet, iyi, hava iyi oldu.
Evet.
Ben de ilk kez geliyorum buraya. Güzel. Termal bir şey yok değil mi? Termal bir şey var mı? Merhaba hanımefendi.
Hoş geldiniz. Merhaba hocam. Abidin Yılmaz Huzurevi Yaşlısıyım. Hoş geldiniz.
Ne kadar güzel bir kadar.
Bunu ben pirinci ya.
Tamam, yemeyin.
İlçemizde iki tane huzurevimiz var. Zaman zaman ziyaret ediyoruz. Bugün de burada büyüklerimizi gördük. Pandemi vesilesiyle epeydir bir araya gelememiştik. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Dua edin inşallah. Sizlerin duası, büyüklerimizin duası bizlere her zaman yol göstericidir. Bizler için önemlidir. Tekrar gününüzü kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
İçinizde ak saçlılar, ak sakallılar varsa korkmayın. Başınıza gelen bütün belalar, musibetleri atlatabilirsiniz. Atlatırsınız bir şekilde ama eğer içinizde ak saçlılara, ak sakallılara hürmet bittiyse o zaman belaları bekleyin diyor.
Geçmişi geleceğe taşıyan, bilgeliğinizle geleceğimizi yönlendiren en önemli mihenk taşlarısınız. Bugün burada rektörümle birlikte istişare ederken sizlerin hayatını daha iyi, daha güzel koşullara nasıl taşıyabiliriz projelerini görüştük. Ve çok mutlu oluyorum. Her geçen gün gerçekten ama gerçekten samimiyetle siz büyüklerimizin, beyefendinin de Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları ve bakış açısı hep bu yönde oldu. Sizleri bizlere emanet ederken her biri bizim için çok önem taşıyan, çok değerli, çok kıymetli büyüklerimiz, küçücük birinde bile bir of kelimesini duymayacağım diyerek bizden hizmet etmemizi istiyor. Biz de o şiarla, o duygularla, o saygı sınırları içerisinde sizlere hizmetimizi sunmaya çalışıyoruz.
Umuyorum bu diğer üniversite.
Biz alalım birinciliği.
Ben çekmem, ben feyiz alırım, öğrenirim. Bu da benim hayatımın yarısını İzmir Karşıyaka'da büyüdüm ya.
Can suyu.
Evet. Biz büyüklerimiz adına bir ağaç dikiverdik.
Evet, diğerlerini kendim.
Daha çok
Ben bunları nerede görmüştüm biliyor musunuz? Böyle bir şey dağ.
15 tane 10 da çıkabilir, 20 de çıkabilir.
Vallahi hocam
Ben ilk defa bunu gördüm. Yani
Evet hocam. Bak istersen şöyle sünger gibi.
<laughs> Ya şeye benziyor.
Bulaşık süngeri gibi hocam.
Bu çocukların böyle.
Yok hocam yani bunlar peki bunun öğütül